Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Ben Abdülkadir Tunç, M M T Tunç İnşaat firmasının sahibiyim. Bundan iki gün önce çıktığım bir canlı yayında maalesef bir kelime hatasından dolayı, yani Altaf, Alsev, ki Alsev gerçekten bizim çok değerli genç arkadaşlarımızın kurduğu bir dernek. İsim benzerliğinden dolayı bir karıştırma yaptığım için, yoksa bu şahıslarla hiçbir problemim yok. Bu arkadaşlarla hiçbir nahoş durumum da yok. Ben tam aksine M M T Tunç Grup olarak her zaman onları destekler, yanlarında da dururum. Ama maalesef her zamanki gibi her hak davası aranıldığında bazıları bu Alsef, Altaf, bir Alanya'mız gibi benzeri hafızada kalmış kelimeleri seçip bana haksız bir linç kampanyasına girdiler. Ateş düşürdüğü yeri yakar arkadaşlar. Ben çektiklerimi yaşadım. Benim Alsev'le hiçbir sorunum yok. Bu arkadaşlardan da çoğunu tanıyorum, seviyorum, değer veriyorum. Ben onlarla ilgili bana bir şey geldiğinde destek de verirdim. Ama bu kelimeyi seçip böyle direkt şu anki mevcut durumu farklı yere çekmenin bir anlamı yok. Arkadaşlar, biz haksızlık imparatorluğu, zulüm imparatorluğunun suçların, surlarında bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Bu saatten sonra ey kahpe rüzgar, ne tarafa istersen oraya es. Benim kimseye hiçbir şekilde eyvallahım yok. Ateş düştüğü yarı yakar dedim. Ben çektiklerimi biliyorum. Benim Alsev'le hiçbir sorunum yok. Alsev'deki bütün arkadaşlardan eğer istemeden kalplerini kırdıysam özür diliyorum. Bir araya gelmeye de hazırım. Ama bu kelimeyi biz videoda da düzelttik. Mustafa Bey beni düzeltti. Lütfen başka yere çekmeyin. Bazı art niyetliler, bazı e, kendini bilmezler bunu başka yere çekiyor. Bu konuda da hiç kimseye de eyvallahım yok. Kapıma gelen de buyursun gelsin. Ama ben açık ve delikanlıca dedim ki bu kahpe rüzgar artık nereden esecekse essin. Hiç kimseye eyvallah yok.